Biz Cenk'le birbirimize bir söz verdik. Her yere beraber gideceğiz dedik.
Ecem, kız kıza gidelim diyorum, kız kıza.
Cenk olmadan.
Hala kadınları tanımıyorsun ya.
Kapı çaldı. Kapı geldi.
Nerede kaldın baba?
Ya tamam kızım, geldim işte. Sarp nelerden hoşlanır bilemedim diye. Tabii her şeyden azar azar aldım ben de.
Tamam o zaman ben bunları içeri götüreyim geleyim.
Tamam kızım. Ha, gelirken tabakları getir, çerezleri koyalım.
Tamam.
Sarp Serkan'ın kopyası Kadir. Huyu suyu da aynı. Serkan neyi severse Sarp da onu seviyor.
Ben de öyle tahmin etmiştim.
Kapı çaldı.
Geldiler. Bakın Sarp'ı üzecek, korkutacak hiçbir şey söylemek yok, tamam mı?
Baba 50 kere söyledin, anladık.
Ha.
Gel abicim gel.
Oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk anne.
İyisin değil mi? Bir şeyin yok.
İyiyim iyiyim. Çok iyiyim.
Gel buraya gel. Oh. Kuşum. Bir daha gideceğiz ama bana da söyle. Ben de bunu aldım zaten, beraber hava alırız.
Bir daha gitmeyeceğim abla.
Tabii gitmeyeceğiz, şaka yapıyorum eşek seni.
Dedeciğim.
Ay. Maşallah maşallah. Ay, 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 ay. Bak babaanne de burada.
Öpeyim.
Oğlum.
Ben senden çok özür dilerim oğlum.
Sen neden özür diliyorsun baba? Evden kaçan benim. Benim özür dilemem lazım asıl.
Sen sadece evden kaçtın oğlum. Ben evden, ailemden, çocuklarımdan, en başta da kendimden. Zaten ne olduysa ondan sonra oldu. Şu evin içinde annenden o kadar uzaklaştım ki. O kadar değiştim ki. Annen seni kaybetmemek için çareyi çekip gitmekte bulmuş meğer. Meğer bütün bunların sorumlusu benmişim. Ama artık bitti. Ha? Bitti değil mi? Ha? Kötü günler geride kaldı. Artık hep beraberiz. Aynı çatı altındayız işte. Sarp, sana söz. Senden ayrı kaldığım yılların acısını çıkarmak için, telafi etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım oğlum. Sana söz.
Hadi bakalım. Aferin. Hadi küsler barıştı. Hadi bakalım seni de affettim hanım. Hadi.
Aa, <laughs> ne yaptım da beni affettin? Anlamadım.
Ya bir şeyler yapmışsın şimdi. Karıştırma. Affettik işte. Karıştırma, karıştırma. Anayla oğlu da barışsınlar bakalım. Bizim evde küslük olmaz. Değil mi? Burası güzel bir aile. Hadi bakalım. Hadi barış. Heh.
Benim çıkmam lazım. Görüşürüz.
Tamam. Şansımızı denedik, olmadı. Ama her şey yoluna girecek. Serkan da elbet er ya da geç inadından vazgeçecek. Merak etmeyin.
İnşallah kızım.
İnşallah.
İnşallah.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.